Abla, bir sefer kirlenmemiş dedin, silmedin. Geçen sefer yağmur yağacak dedin, silmedin. Ama bu sefer camları dışarıdan silmen lazım. Gerçekten çok kirlendi.
E kuzum burası çok yüksek kat. E, biliyorsun benim yükseklik korkum var. Ben içeriden sildim zaten. Sen gençsin kuzum. E, sana bir ip bağlarım ben. E, sen dışarıdan halledersin, tamam mı yavrum? Hızlıca hallederiz. Ben tarif ederim sana, tamam mı yavrum? E, dikkat et kuzum, aman yavaş, şu, şu köşeyi de al bak. Tam orada. Evet yavrum. Ha tamam. Bak hemen sağ tarafta da orada kuş pislemişti. E, orayı da sil yeter yavrum. Her şey güzel oldu. Tamam yavrum, yeter bu kadar. Hadi gel. Gel ben yavaş yavaş dikkatli gel kuzum. Vallahi yavrum camlar ayna gibi oldu. Ellerine sağlık. Banyodaki aynaları da ben sildim. Onlar da cam gibi oldu. Rica ederim kuzum.
Ellerine sağlık abla.
Ha, sağ ol yavrum, teşekkür ederim.
Ben de bayağı yoruldum abla. Beni de iyi çalıştırdın.
E, ben yardımcıyım kuzum. Geçen bir eve gittim. Kadın bana diyor ki sözde seni çağırdım, beni de çok çalıştırdın, çok yorulmuşum. Oldu dedim canım. Bundan sonra kendin temizlersin o zaman. Hemen ben öyle demek istememiştim abla falan diyor. Vallahi kuzum bu yaştan sonra e, trip çekeceğime ayna aynırımı çekerim. E, hadi yavrum görüşürüz. WhatsApp'tan haberleşiriz yine, tamam mı kuzum?